Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün MSÜ'nün tarih sorularını hep beraber çözümleyeceğiz. Benim de ilk defa bir video çekimim olacak. Ben tarih öğretmeni Muhammed Tüysüz. Şimdi soru 1'den başlayalım. Birinci soruda kurultay ile ilgili bazı bilgiler verilmiş ve bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denmiş. Şimdi bu bilgilere bakalım hep beraber. Diyor ki yılın ilk ayında Hun hükümdarının huzurunda boy beylerinin katıldığı küçük toyda kurban kesilirdi. Buna göre şıklardan hangisine ulaşabiliriz bakalım. Burada boy beylerinin katıldığı diyor. Boy beyleri nedir? Birer yöneticidir. O zaman bazılarına sadece yöneticiler katılmaktadır diyebiliriz ve E şıkkını doğru kabul ederiz. İkinci öncülde 5. ayda gerçekleştirilen küçük toyda atlara, yer ve göğe, iyi ve kötü ruhlara dualar edilirdi. Halkın katılımıyla at yarışları, şölenler ve eğlenceler düzenlenirdi. Devlet işleri, askeri meseleler, elçi kabulleri ve hanlık seçimleri bu kurultayda belirlenirdi. Bu öncülden ise B şıkkına ulaşabiliriz. Çünkü elçi kabulü, devlet işleri ve askeri meseleler 5. aydaki kurultayda görüşülürdü diyor. Ayrıca şölenler yapılırdı diyor. Son öncülde ise sonbaharda yapılan kurultayda insan ve hayvan sayımı, düzenlenecek seferlerin, akınların planlaması yapılırdı. İnsan ve hayvan sayımı ekonomik ve mali faaliyetlere girer. Hatta bir önceki öncülde yine şölenler, eğlenceler yine ekonomik ve mali faaliyetlere girer. O yüzden C şıkkını da doğru kabul ederiz. D şıkkında belirli bir takvime göre gerçekleştirilmiştir diyor. Doğru, çünkü 3 tane bir yılda 3 tane büyük toy toplanıyormuş. Birincisi ilk ayda, ikincisi 5. ayda, üçüncüsü sonbaharda. Gördüğümüz üzere belirli bir takvime göre gerçekleştirilmektedir. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Din adamlarının önderliğinde toplanmaktadır diye bir sonuca varamayız. Dini gelenekler yaşatılıyor fakat kurultayların başlarında din adamları bulunmuyor. Zaten soruda da bunu görebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Şimdi geldik ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki Alparslan'ın bu uygulamasıyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir?
Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan komutanlarını Anadolu'ya göndermiş ve kılıç hakkı uygulamasına dayanarak fethedilen yerlerin yönetimini komutanlarına bırakmıştır. Bu klasik çocukluğumuzdan beri gördüğümüz bir kavram. Malazgirt'ten sonra Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Burada komutanlara her bölgeyi kılıç hakkı olarak vermesinin nedeni de Anadolu'nun Türkleşmesini, yani Anadolu'nun fetihlerini hızlandırmak olacaktır. Doğru şıkkımız bu yüzden D olur. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz yine bilenler için çok kolay, bilmeyenler için çok zor bir soru olacaktır. Üçüncü soruda diyor ki Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda ıslahat çalışmalarını anlatan bir tarih öğretmeni bu konuda aşağıdaki belgelerden hangisini örnek gösterebilir? Arkadaşlar önce 17. yüzyıl hangi yıllara denk gelir onu bilmemiz lazım. 17. yüzyıl eşittir 1600 ve 1699 yılları arasına gelir. Sened-i İttifak kaç yılında yapıldı? 1808. 2. Mahmut ile Ayanlar arasında yapılmıştır. 1808 19. yüzyıla denk gelir. Eledik. Diyor ki Kanuni Esasi. Kanuni Esasi 1876 yılında ilan edilmiş ve meşruti yönetime geçilmiştir. 1876'da 19. yüzyılda olduğuna göre bunu da eledik. Fatih Kanunnamesi. Fatih Kanunnamesi Fatih Sultan Mehmet'in çıkardığı ve örfi kuralları yazılı hale getirdiği bir anayasal düzenlemedir. Kanunname-i Ali Osman olarak da bilinir. Fatih arkadaşlar 15. yüzyılda yaşadığına göre bize 17. yüzyıl soruyor. O yüzden bu da elendi. Islahat Fermanı 1856 yılında yapılan bir fermandır. Bu da 19. yüzyıla denk gelir. Bunu da eledik. Geriye Koçi Bey Risalesi kalır. Koçi Bey 4. Murat döneminde yaşamış önemli bir bilgindir ve hazırladığı risaleleri 4. Murat'a sunmuştur. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Sırada arkadaşlar 4. soru var. 4. soruda şöyle diyor. Aslında yine bilen için çok basit bir soru. Yaşadığı rejim değişikliği sonucunda uluslararası arenada eski müttefikleriyle arası açılan ve iç karışıklıklar nedeniyle milli mücadele döneminde TBMM hükümetiyle yakınlaşma sürecine giren devlet aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarımızda Almanya, İtalya, İran ve Sovyet Rusya bulunmakta. Cevabımız arkadaşlar Sovyet Rusya olacaktır. Şimdi ben bunun bir açıklamasını yapayım. Rusya'da Birinci Dünya Savaşı'nın sırasında bir ihtilal çıkıyordu. Bolşevik İhtilali. Bolşevik İhtilali ile Rusya savaştan çekildi ve daha sonraki süreçte ne oldu? Rusya'da Çarlık rejim yıkıldı. Yerine Sovyet Rusya kuruldu. Zaten soruda diyor ki yaşadığı rejim değişikliği sonucunda. Görüyorsunuz Rusya'da bir rejim değişikliği yaşanıyor. Hatta sorunun devamında milli mücadele döneminde TBMM hükümeti ile bir yakınlaşma sürecine girdi diyor. Şimdi baktığımız zaman Anadolu'da aslında Osmanlı Devleti artık yıkılıyor. Yerine Cumhuriyet düzenine geçiliyor. Yani Anadolu'da da bir yeni rejim var. Saltanatın yerine Cumhuriyet geliyor. Hatta TBMM hükümeti ile Sovyet Rusya arasında 1921 yılında bir anlaşma imzalanıyor. Moskova Antlaşması 1. İnönü Savaşı'ndan sonra bu savaş ile her iki devlet birbirini resmen tanıyor ve böylece TBMM hükümetini tanıyan ilk büyük Avrupa devleti de Rusya oluyordu hatırlayacağınız üzere. Yani bu soruda da cevabımız E, Sovyet Rusya olur arkadaşlar. Şimdi geldik 5. ve son sorumuza. 5. sorumuz da yine direkt bilgi olarak sorulan bir soru. 5. soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi 1929 ekonomik bunalımının etkisiyle Türkiye'de benimsenen ekonomide devletçilik politikası doğrultusunda atılan adımlardan biri değildir? Arkadaşlar Türkiye'de devletçilik politikası 1929 krizinden sonra uygulamaya konmuştur. Yani 1930'lu yıllarda devletçilik politikası uygulanıyor. Merkez Bankası'na baktığımız zaman 1930 yılında kurulmuştur. Görevi para basar ve diğer bankaların koordine olmasını sağlar. Yani devletçilik ilkesi gereğidir. Kabul ederiz. Birinci 5 yıllık kalkınma planının yürürlüğe girmesi. Arkadaşlar birinci 5 yıllık kalkınma planı 1934-1939 yılları arasını kapsar. Birinci 5 yıllık kalkınma planının amacı sanayileşmede verimliliği sağlamaktır ve devletin yatırımcıya desteklerde bulunmasıdır. Devlet ve yatırımcı el ele ülkeyi sanayileştirmeye çalışır. Yine devletçilik ilkesi gereği. Bu da yine Eledik. Nazilli Basma Fabrikası 1938 yılında açılmıştır. Ve yine arkadaşlar birinci 5 yıllık kalkınma planı çerçevesinde kurulmuş bir fabrikadır. Bunu da eleriz. MTA arkadaşlar 1935 yılında kurulmuştur. Amacı yer altı madenlerinin çıkarılması ve işletilmesidir. Yine baktığımız zaman yılına birinci 5 yıllık kalkınma planına denk gelmekte ve bunu da eleriz, yine devletçilik ilkesi gereği yapılan bir faaliyettir. Uşak Şeker Fabrikası ise arkadaşlar 1926 yılında kurulmuş bir fabrikadır. Bize soruda diyor ki devletçilik ilkesi gereği kurulmamıştır. Devletçilik ilkesi 1930'lu yıllarda uygulamaya konduğuna göre 1926'da açılan bir fabrika devletçilik ilkesi gereği olmaz. Yani doğru şıkkımız B olacaktır. Arkadaşlar MSÜ'nün formatı hani TYT ile aynı olduğu için tarih sorularının genelde yoruma dayalı olarak sorulacağı tahmin ediliyordu. Fakat bu sene bu ezberin dışına çıkıldı ve sorular daha çok yorum ağırlıklı değil, direkt bilgi olarak soruldu. İnşallah güzel sonuçlar alırsınız. İnşallah tarihten 5'te 5 yapmışsınızdır. Daha sonraki süreçte yine video çözüm videolarla karşınıza geleceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.